Şimdiyi, geçmişi ve geleceği şu anda birleyebilirsen şu anda var olabilirsin. Var olmak sadece ana tabidir. Anda varsın, anda yoksun. Anda var olmanın, yani gerçekte var olmanın tek sırrı zamanın geçmişinde, geleceğinde ve anında bir hissedebilmek. Geçmiş geçmedi, gelecek gelmeyecek. Sen sadece anda var olduğun sürece zaman kayığıyla tüm zeminde kayıp gideceksin. Bu yüzden anda var olabildiğin kadar varlık sahasındaki enerjini hissettirebilirsin.